Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Hocam şimdi bu basamağımız bu arabaya mahsus. Yani her araba gibi kasetli değil. Bak alttan girmelidir. Yeni Ranger'larda falan vardır böyle alttan toplama. Yani çamur toprakta kasetin içi dolmuyor. Tamam mı? Kapı kapandığımız zaman otomatikman kapanıyor. Dışarıyı anlatıyorum sana. Dışarının lambası burası. Şurada şuna bas, basınca yanıyor. Bu bizim yemek masamızın. Burada sen salata yapacaksın. Tamam mı?
Evet, inşallah.
Heh. Böyle yukarı kaldırıyorsun. Aşağı indiriyorsun. Burada yeri var bak. Ha burada girecek buraya. Bakalım. Kilitlendi. Tamam. Şimdi bu, bu koltuğumuz dönüyor. Bu ileri geri burada hareket edebiliyor oturan için.
Evet.
Diyelim ki şunu söktük. Şuradan da çıkıyor da bunu arkaya götürebiliyoruz ama sadece göstermek için söktüm şimdi sana. Burada bir şey göstereceğim. Şunu alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Tamam mı? Şunu bak burada el tutma yeri yaptım sana. Şunu deviriyorsun. Tamam mı? Bak akülerin, invertörün, D C D C'nin burada. Bunun içinde.
Evet.
Kolay ulaşılsın diye. Bak üçüncü akünü de koydum. bir, iki, üç.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Akü sorunu halloldu.
Şimdi bunu alıyoruz. Aküden sorunumuz yok da Allah'ın izniyle. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Şunu çeviriyoruz.
Oluyor. Bir kişilik yatak.
Yatmak, yatmak için düşündüğümüz şey bu sistem. Bunu kaldıralım. Heh, bunu da kaldırıyoruz böyle. Heh. Yok. E, dikiş şey fermuarı arkaya getiriyoruz. Heh. Şu dikişleri yani birbirinin üstüne getirdim tamam oluyor. Şimdi şurası e, D C D C'nin arabayı çalıştırdığımız zaman e, şey göreceksin zaten, ekran burada yanacak. E, dolduğunu, akü voltajı. Bunları zaten sana tarif edeceğim. Sonra tarif edeceğim.
Tamam.
E, bunu normal şartlarda herkes bunu baş aşağı yapıyor. Ancak ben bunu ters yapıyorum. Niye yaptığımı söyleyeyim.
Evet.
E, arabanın içinde otururken dışarıda bir şeye maruz kalmayayım. Yani en azından az bir hava alsın diye. Normalde tersine çalıştırırlar bunu. Fakat burası içi görünüyor diye ben bunu tersine takıyorum. Yani niye tersine taktın deme bana.
Mantıklı. Mantıklı.
Bunun sebebi şu. Şurada otururken dışarıdaki adam beni görmesin ama yine hava alsın diye dediğim zaman en azından böyle çalışsın diye. Eh, şuraya sana bir tane tabanca yeri yaptım. Ha, pardon, nasıl kalkıyordu? Tersine. Aha.
Sos, sosyal medyada sosyal, sosyal medyada paylaşacağız.
Aha. Aha Hakkı. Bak neyse bunu sonra bakarsın. Heh.
Tabanca falan deme.
Heh. <laughs> Mesela yani. Mesela kıvıralım şimdi burada. Bu tavanın lambası buradan yanıyor. Şuradan. Bu ise e, uydu ve televizyonu açıyor. Televizyonu devre dışı buradan bırakabiliyoruz. Uyduyu devre dışı bırakabiliyoruz. E, şimdi benim telefonu tanıdığı için hemen sana bir burada bir ufak bir gösteri yapayım.
Ee, erişim noktamızı açtık. Evet. Evet, bu da televizyonumuz çalışsın.
Teşekkür ediyoruz.
Ondan sonra şu anda Webosta'yı açtık hocam. Isıtıyorum, bak bakalım, bir kontrol et.
Oo.
Çalışsın. Senin mazottan yiyor, bizden yemiyor hocam.
Sıcacık.
Hadi. Ha, bunu sökmüşken arkaya göstereceğim ama arkaya gidene kadar biraz daha burada çalışalım. Şimdi şurada kabloların kapakları.
Ses, özür dilerim, sesini kısalım ki.
Heh.
Evet.
Tamam. Ee, buranın aydınlatmaları her birinin altından çalışıyor.
Evet. Tamam.
Tamam, bu üstü çalıştırıyor.
Tamam.
Yukarıyı. Şimdi geldik buraya. Burada hocam doğru akım ve alternatif akım ikisi bir arada e, kullanıyoruz.
Bura önemli.
Burası kaçak akım rolemiz.
Bura önemli. Evet.
Bu da e, çift yönlü, hem eksiği hem artıyı, yani iki yüz yirminin hem eksisini kazara sen dışarıdan fişi ters takarsan eksinin üzerinde yük olmasın diye ikisini birden kesen bir sistem koyduk buraya.
Kapatıyor. Çok güzel.
E, üstteki e, iki nokta yedi litre suyun kalmış, azalmış. E, tuvalette iki nokta dokuz e, pis su, tuvalet demeyelim de.
Evet.
Şu anda on iki nokta beş volt akü.
Akü.
Bu normalde on üçe falan tırmanması lazım. E, güneş alırsa tırmanmaya başlar. E, sistemi tamamen kapatmak için, yani kimseye uğraşma, şunu kapatma demene gerek yok. Şunu biliyorsan sistemi tamamen kapattık.
Çok güzel. Her şey kapanıyor.
Her şeyi kapattık. Buna bir yüzlük role taktık arkasına.
Çok güzel. Mantıklı.
Ee, şu da hocam arka şeyimiz, su ısıtıcımız.
Tamam.
Bunu göstereceğim sana yine sonra.
Anladım.
Bilahare. Ee, diyelim ki yağmurlu havadasın, e, yakalandın şeyde, e, ormanda. E, üstteki panel akım çeker. Onun için panelleri devre dışı bırakıyoruz bununla. Zaten şuradan göreceksin şimdi bak.
Bak bu önemli.
Pa- paneli sıfırladık. Açıyoruz. Yine solar sistem olduğu için hemen rakam gelmeye başlayacak orada. Birkaç saniye sonra gelir. Bu güneş alıyor demektir. Bu çalışıyor demektir. O söndü. Bu direkt yanıyorsa tamam dolmuş demektir.
Çok güzel.
Ee, şurada on iki voltumuz var. Buraya klape koyduk ki e, kolay olsun diye. Bunu çıkarmak da çok kolay. dört tane vida var. Lap yatıyor bu arkası. Bütün sistemin arkasında.
Evet.
Evet. Şimdi şöyle devam edelim.
Bak gelsen.
Ee, burada ocağımız var.
Şurada tüpümüz var. Tüpümüzün mandalını açtığımız zaman hocam, açtık. Ee, şu invertörü de açmayı öğreteyim sana. Şu şartellerimizin hepsini bir açalım. Açık dursun. Onun pek önemi yok. Şuraya parmağını sok hocam. Düğmeye bas içeride. Bak bana doğru. Bak. Açtın mı?
Evet.
Açtım. Şimdi invertör devreye girdi. Girdi. Ee, tüpümüzü de açtık. Şuradan ocağımızı açabiliriz. Yanıyor ama e, görünmüyor. Niye?
Yani
Şu an görünüyor.
Elini sokarsan anlarsın yanıyor mu yanmıyor diye hocam. <laughs> Tüpümüz böyle.
<laughs>
Tüpü kapatabilirsin hocam.
Tamam.
Tepe, tepesinden. Tüp kaçmasın sağa sola diye alt, ona bir tane ayak yaptık oraya. Bunu da böyle şeye yapmamıştık bunu İlhan'a da İlhan bunu görmüş, ben de istiyorum. La oğlum bir adam ekstra istedi. Seninkine yapmadık dedik. Neyse. Ee, bu üstü yakıyor. Bu da burayı yakıyor. Burada iki yüz yirmimiz şu anda mevcut. Ee, ispiral gibi şarjlı kablolu bir şey var mı dükkanda? Herhangi bir şey getir bakalım, çalıştırıyorum. iki yüz yirmimiz var mı bakalım burada?
Bir de bez getir.
Bak. Buzdolabın çalışıyor şu anda.
Evet.
Buzdolabının tek düğmesi var. Bunu da gösteririm sana. Ee, şurasına böyle bir küçük bir şey ardiye yaptık.
İyi, güzel.
Ee, bu tarafa gelir misin hocam?
Tabii.
Aç orayı. Şunu çek. Yani bir şey koyarsan ha böyle yanaştırman için böyle bir şey aldım.
Ha, mantıklı.
Onu kapat hocam. Gel bakalım şimdi buna. İleri basarak açıyorsun. Bu da makasla yine bir göz koyduk. Ayakkabı koyarsın, terlik koyarsın.
Mantıklı.
Ee, banyoya gel hocam. Gel sen içeri, buraya gel. Abi bu kapı silinecek. Bak. Gördün mü?
İyi, güzel.
Banyonun kapısı. Hocam gir banyoya. Banyoya gir. Gir bir temiz temiz şu anda. Hiç kimse daha ellettirmedi kimseye. Onun için temiz. Heh. Şimdi ha dışarı mı?
Evet.
Pastacılığa yaparken şöyle bakıyor mu hocam bana?
Baktım.
iki yüz yirmimiz var mı diye bakıyor.
Bak.
Var.
Canavar gibi çalışıyor.
Al canım. Bunu da söyledik. Şi-, bu oraya gel-, geliyor hocam. Burada şimdi hem iki yüz yirmimiz var, prizimiz var altında, hem düğmemiz var.
Evet. Çok güzel.
Burada da sana diş macunu falan bir şey koyman için bir dolap.
Tabii, tabii.
Şuraya da bir, bir şey yaptı Selim.
İyi, eline sağlık.
Buraya da bez mez koyarsın, e, deterjan koyarsın diye bir dolap yaptık oraya da. Bunu tarif ederim sana. Bunu oraya koy, sen çık hocam.
Tabii.
Evet.
Onu koy abi. Koy. Tamam, burayı kapatalım şimdi. Şimdi arkaya geçelim. Arkada bu bunun altı boş sana R diye.
Depo.
Evet. Sana bir tane böyle seyahatlik bir yer yaptım.
İyi. Güzel.
Onu öbür tarafından göstereceğim, ön taraftan. Bunlara gelince bu deminki e, görüştüğümüz Harun Bey var ya, onun planı bu projesi kendi arabası için.
Evet.
Onu ondan çaldık, sana uyguladık. Bu şekilde dizdiğimiz zaman bak dördünü, aha bunu da koyayım.
Kapatıyoruz. Yatak oluyor.
En azından bir şey yok. Şöyle görsel olarak. Yana fazla yanaştık bu tarafa da.
Şunu da buraya koyduk mu tamam oluyor zaten.
Evet. Gibi.
Mantıklı.
Hadi bakalım. Şimdi şunu alalım. E, buranın ışıkları buradan yanıyor. Şunu istemiştin benden, bunu ekstra getirdim sana.
Ha, o iyi oldu. Teşekkür ederim.
İstersen bunu böyle de yapabiliyorsun.
Hop.
Ee, şimdi şurada.
O da bu.
Heh, şunu gösterecektim. Sen otur az hocam.
Tamam.
Az otur. Yavru yazan şeyin tuvaletin e, iç kapısı yapılacak kalmış.
Gel
Artan parçalarla şöyle bir şey yaptım bu. İstemezsen sökersin atarsın. Ama sökmelik değil.
İki kişi. O.
Yani burada kitap okursun, bir şey okursun. Orada televizyon koyarsın küçük. Oranın, şuranın ışığı yanmıyor. Burayı açsın hocam.
Buraya bir televizyon daha koyabiliyoruz.
Dışarısı. Evet. O, şu televizyon anteni gelmiştir oraya. Şu da on iki volt olacağı için ya da iki yüz yirmi yapacaksan orada çalışacak.
Evet. Tabii.
on iki volt orası. Burası da işte telefon falan koyarsın. Belki şarj etmeye işin olur.
Doğru, mantıklı.
Durum bu. Yani buraya kadar.
Teşekkür ettik.
Burası da gazete, şemsiye, bir şey atarsın diye boş kalmasın diye öylesine bir şey yaptık.
Aynen öyle.
Naçizane. Eksiğimiz vardır. Her zaman e, tamamlamaya hazırız. Bu da bu bizim yapabildiğim. Ha, şurada bir şey söyleyeyim. Şurada. Şunu göstereyim. Altta bir priz var bak. Şu. Şu. Sana bununla ilgili bir şey vereceğim.
Evet, gördüm.
Ee, dıştan takmalı. Onu taktığın zaman sistemin haricine buraya U F O koy. Ee, klima koy. Ütü koy. Ama buradan saç kurutma.
Kaldır, kaldırabilir mi?
Bu dışarıdan direkt bağlanıyor.
Ha, tamam anladım.
Yani bu arabayla bir alakası yok bunun.
Ha, direkt direkt geliyor.
Sen bunu normal taksan çalışmıyor bu. Bu direkt geliyor. Eğer dışarıdan sistemi bir şey alırsak, aldığın zaman transfer switch'i var orada.
Anladım. Evet.
Ee, sistemi iki yüz yirmiye çeviriyor. Akülerini şarj etmeye baş-, başlıyor. Sistem dışarıya bağlı oluyor.
Anladım.
Senin akülerle bir işin olmuyor daha. O kabloyu unutturma bana, kablo yapacağım sana.
Tamam. Tamam, teşekkür ettik.
Hadi şöyle bir dışarı çıkalım, bir de arkaya doğru bir geçelim.
Burası duşumuz.
Evet. Siyah yapmış.
Bu duşun suyunu da kesme için ekstra bir şey koydum ben oraya. Çocuklar açmış herhalde bunu. Merak edip açmışlar ama ben kapatacağım şimdi.
Olsun.
Gel. Evet. Bu ne oldu? Bunu mu söylüyor bana? Yani. İlk defa böyle bir şey. Ha, güzel güzel.
Üstten sürtüyor biraz.
Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Bunu Selim'e götüreceğiz arabayı o zaman. Neresi sürtüyor? Ha bu bir de bir şey. Ha bu bir de sürtüyor. Kapak sürtüyor. Bu neyse götürür hallederiz.
Hallederiz.
Ee, hocam burada yine ben size söylemeyi unuttum ama ipi bu tarafa kalmıştı. Bunu ekstra yaptım sana ki. Bu burada. Ha. Ha bunu bir temizle ya. Bak, tentenin ayakları, tentenin kolu.
Evet.
Ee, bu tarafa geçelim. Şöyle açalım. Yaslansın.
Geç dayı.
Depo.
Ha bunun, bunun içi de temizlenecek. Artık.
Evet.
Şu tahliyemiz senin istediğin. Bak yerde.
Gördüm.
Açarsak su boşalıyor mu diye bakalım mı? Kontrol edelim mi? Bakalım alttan akıyor.
Bakıyor.
Heh. Donmasın diye kapatmam için o.
Bu su ısıtıcımız.
Bu su ısıtıcının derecesini bak şurada şu anda.
Lazım olduğu zaman ayarlıyor.
Yani oradan içerideki yeşil düğme, mavi düğmeye basıyorum.
Ben anlatmıştım.
Bunu açıyorsun, açık duruyor. Bu bir saatte iki saatte anca ısınıyor bak bu sistem ama ısınınca bir şey olmaz daha.
Sağlık olsun.
Evet.
Teşekkür ettik.
Bu kadar.
Elinize sağlık.
Karavan işine mi başladın? Ha?
Evet. Takviye artık karavana başlayacak.
Evet.
Ha, silebildim yavrum. Leke çıkarıcı var mı? Şunu çıkaracağız.
Tamam mıyız?
Bak, o lekeyi çıkarıcı da çıkar.
Hı.